Baba bitti.
Ne?
Bitti.
Neyi bitti? Cipsini mi istiyorsun? Eylül cipsini ver. Abinin cipsini ver. Ah aldı.
Baba benimki bitmedi benimki.
Tamam sen ye hadi.
Hayır.
Ah. Eylül onu verdi hadi. Zeynep bitince ben ona geri vereceğim, tamam mı? Ah kardeşine niye vermiyorsun? O senin kardeşin Zeynep. Oynasın aşkım. Onun içinde var, yiyemez ki bunu. Eylül sen bunu yiyemezsin kuzu.
Bunu alayım.
Evet onu al. Bitince ben elinden geri alacağım, olur mu?
Tamam.
Aferin benim tatlı kızıma. Tamam mı Eylül? Aa düşürdü. Aa ben burada ne gördüm? Zeynep. Bak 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 bak.
Baba aç.
Eylül.
Baba aç. Baba aç.
Dur. Al. Zeynep ben burada ne gördüm? Siz gördünüz mü bunu? Ah timsah gelmiş buraya. Kocaman bir timsah gelmiş. Eylül sen gördün mü timsahı? Benim kızımı yemeye gelmiş. Timsah git oradan. Git. Zeynep'i ye. Zeynep'i ye. Zeynep korkmuyor. Sen korkuyor musun timsahtan Zeynep? Sen korkuyor musun aşkım? Ah timsah. Timsah atıyor. Ah, korktun mu sen? Timsahtan korktu Zeynep. Kesin korktu. O zaman Eylül korkmuyor timsahtan. Timsah geliyor, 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 geliyor. Benim kızımı yiyecekmiş, yiyecekmiş. Cipsini yiyecekmiş ilk önce. Ah yemesin, yemesin. Benim kızım cipsi çok seviyor. Değil mi aşkım? Bak yiyecekmiş, bak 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 Eylül bak bak bak. Geliyor, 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 geliyor. Ah, gelmemiş. Vazgeçmiş. Zeynep'e gitmiş. Zeynep'i mi yiyecek acaba? Timsah. Acaba ben korkuyorum timsahtan, bana getirme. Tamam mı? Ben timsahtan çok korkuyorum. Eylül sen korkuyor musun timsahtan? Aa kızım ben cips aldım ben kızıma. Al al. Zeynep cipsi çok seviyormuş. Zeynep cipsi çok seviyormuş ablası. Eymen sen seviyor musun cipsi? Eymen de cips yiyormuş, yakaladım. Ama Eylül daha çok seviyor. Ben ondan çok korkuyorum. Ah timsah. Getir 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 bir onu ben bir gözlerine bakmak istiyorum. Bunun gözlerinde ne varmış? Böyle masmaviymiş gözleri. Bak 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 bak. Gözlerini gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Gözlerini gördünüz mü? Bunun gözleri masmavi. Böyle bu timsah.
Baba.
Aa. Efendim Zeynepciğim. Efendim Zeynepciğim.
Alır mısın bana?
Evet ben ondan alırım sana. Ama Eylül'de ne kadar güzel cipsle oynuyor ablası. Eylül. Bu ne kuzum? Bu ne? Ah ah ah. Eylül.
Ablası verince nasıl da alıyor, nasıl da alıyor. Çünkü Eylül ablasını çok seviyor. Ablasını çok seviyor, abisini de çok seviyor. Değil mi abisi?
Hı?
Sen hangi cipsi daha çok seviyorsun Eymen?
Bunu.
Bunun adı ne? Acılı mı, normal mi?
Acılı mı normal?
Zeynep sen hangi cipsi daha çok seviyorsun?
Bunu.
O acılı mı, normal mi?
Ama.
Ha, normal Ruffles seviyorsun sen.
Evet.
Bu Ruffles mı Doritos mu bakalım? Ruffles. Ben yiyeceğim bunu. Bunu ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Çok güzel bu sade cipsi.
Ben yiyeceğim.
Bak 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 bak, bu yiyecekmiş, ağzına götürüyormuş Eylül. Eylül cips yiyecekmiş değil mi aşkım? Aa. Bak bak bak, abisi yiyecekmiş, yiyecekmiş, acıyor ağzını. Sanki ağzına girecek zannediyor bu.
Ben yiyeceğim.
Benim tatlı kuzum, sen cips mi yiyeceksin aşkım?
Baba ben yiyeceğim baba.
Sana mı vereyim aşkım onu? Ama sen bitirmedin ki elindeki cipsini. Seni bu yiyecek. Sen cipsi yiyeceksin, bu da seni yiyecek. Geliyor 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 geliyor. Ah! Zeynep kızdın mı korktun mu? Zeynep kesin korktu. Zeynep korktu ama Eylül hiç korkmuyor. Değil mi Eylül? Değil mi Eylül? Hiç korkmuyor ablası bu. Eylül hiç timsahtan korkmuyor. Değil mi aşkım? Eylül. Kızım. Aşkım. Sen ne yapıyorsun?
Baba.
Efendim kızım?
Alttan alar mısın alttan?
Ondan mı istiyorsun kızım? Tamam, ondan alırım ben. Ben kızıma o attan alacağım sevgili arkadaşlar. Ama Eylül'e de alacağım ben. Zeynep bir bana bakar mısın?
Ana binsin, ana binsin mi?
Zeynep bana bak.
Bak benim atıma binsin mi oğlum?
Binsin aşkım, bana bak.
Ona binsin mi?
Tamam binecek, ona binecek biliyor musun Eylül? Eylül sen atına bin, tamam mı?
Benim atıma binsin, benim.
Eymen sen de bir Eylül'ün yanına geçer misin?
Geçmiyor.
Geç babacığım bir. Bir şey göstereceğim sana.
Geçmiyor.
Çünkü Eylül çok güzel cips. Aa, timsah Eylül'ü yiyecekmiş. Yoksa Eylül timsah mı yiyecekmiş? Eymen Eylül timsahı yiyor. Bak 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 bak, hiç korkmuyor. Aa, timsah yiyormuş. Kuzum sen timsahı nasıl yiyeceksin? Sevgili arkadaşlar, timsahı Eylül yiyor. Aferin benim.
Ben yiyeceğim.
Hiç korkmuyor timsahtan. Bakar mısın? Bak bak bak, timsahı yiyor. Eylül. Sen korkmuyor musun timsahtan Eylül? Sen timsahtan korkmuyor musun kuzum?
Ah! Boğazında kalmış timsah. Benim kızım timsahı bile yer acıktığı zaman. Bak acıkmış. Benim kızım timsahı yiyecekmiş. Ha, ne olmuş? Timsah buraya düşmüş ablası. Dur dur dur. Ben diyor acıktığım zaman diyor timsahı bile yerim diyor sevgili arkadaşlar. Ablası. Ablası senin cipsini mi istiyor acaba? Senin cipsini mi istiyor? Ne oldu Eylül? Sen timsahı yiyecek misin yoksa Eylül? Kızım. Ah ah. Eylül bu senin mi? Bir bana bakmıyor. Bir bana bakmıyormuş Eylül. Bana bakabilir mi Eymen sence Eylül? Eylül bana bakar mı Zeynep? Eylül. Eylül bana bakmayacakmış. Eylül bana bakmayacakmış. Eylül ah ah. Bakmıyor. Bakmıyor bana. Hiç bana bakmıyor. Gözünü timsahtan ve Ruffles'tan ayırmıyor. Cips yiyecekmiş o.
Bak bak kulaklığı.
Eylül sen cips mi yiyeceksin, timsahı mı yiyeceksin? Bak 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 bak, timsahı yiyor bu. Eylül sen timsahı mı yiyeceksin? İlk önce ellerini kollarını yiyecekmiş. Evet, bir bay bay yapabilir misin Zeynep? Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.